Şehrimizin gerçeği. Diğer vilayetlerde durum nasıl bilmiyoruz tabii. Ben Kahramanmaraşlı olarak söylüyorum. Mesela deprem bizi akıllandırır zannettim. Deprem sabahı bakkal sütü elli liraya verdi. yirmi bir liralık sütü. Öbür marketçi sigarayı yüz elli liraya verdi. Senin çocuğun, benim kızım, öbürünün oğlu gitti BİM'i yağmaladı, A yüz biri yağmaladı, televizyon götürdü, telefon götürdü, buzdolabı götürdü, e-bisiklet götürdü. Bu insandan ne, ne beklenir? Bu, bu tufan, bu bela misli misli bir daha verecek Allah bize. Çünkü akıllanmadık. Ben deprem sabahı uyandığımda dedim ki, herhalde dedim bundan sonra Osmanlı oluruz, Türk oluruz, Müslüman oluruz. Yardımlaşma hissi, paylaşım hissi, insanlık hissi ağır basar. İnsanlar bir ekmeğini paylaşır. Ne gezer, tam tersi oldu. Daha çok yamyam, daha çok canavar, daha çok maddeci bir toplum olduk. Çünkü bizim esnafımız dediğiniz BİM'i parçalayıp da te- televizyonu kucalayıp kucaklayıp giden kızın babası, e, buzdolabını alıp giden oğlanın babası, e, bisikleti götüren gelinin kayınbabası. Biz biziz işte, biz buyuz. Buraya gelip de depremden bir gün sonra her şeyi pahalandıran Adana'nın, Ankara'nın, Diyarbakır'ın esnafı değil. Depremden bir gün sonra beş liraya taşıdığı evi yirmi beş lira isteyen nakliyatçı da Kahramanmaraşlı. Yövmeyen bir binlerden aşağı gitmem diyen işçi kardeşim de Kahramanmaraşlı. Her şeyi dört katına satan esnafım da Kahramanmaraşlı. Ev kirasını üç katına çıkaran ev sahibi de Kahramanmaraşlı. Yani söyleyecek söz yok ki, sözün bittiği yerdeyiz.
Ee, çok az. E, memleket olarak, Kahramanmaraşlılar olarak e, biz depremden bir ders almamış bir millet olduk. E, diyecek söz bırakmadı Kadir kardeşimiz. Gerçekten ahlaki yönden de e, biz çok zayıf, zayıfladık ve geri kaldık. E, diyecek söz bulamıyorum artık. Allah bir daha o şeyler yaşatmasın insanlara. Deprem bir felaketti. Ancak ondan ders alanlar çok az. Ee, bizi gerçekten çok yaraladı insanlarımızın bu depremden sonraki hareketleri.